Yapıyoruz. Bakalım dostlar toplanıyor mu? Allah'a şükür dostlar toplanıyor. Şimdi kağıttan sesim geliyor değil mi? Kağıttan konuşmayı çok sevmem ama söyleyeceklerimin hedefine ulaşması ve adresini bulması açısından hata yapmamak adına basın mensubu arkadaşlarıma bugün kağıttan okuyacağım bir bölümünü. Sonra basından ayrı kendi aramızda aile içinde yine e, sohbetimizi devam ettireceğiz. Tabii ben basın mensubu arkadaşlarıma da mail yoluyla bu anlattıklarımı sizlere göndereceğim. Ses geliyor değil mi? Tamam. Değerli Cumhuriyet Halk Partili yöneticilerim, çok değerli partililerim ve saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım. Yerel seçimlerin yaklaştığı şu günlerde tabii adayımızın kim olacağı konusunda Akhisar'da kamuoyunun tüm dikkati seçim kazanma şansı çok olan partimizin üzerinde olduğunu çok iyi biliyoruz. Bizler de sizler gibi, Akhisar kamuoyu gibi sabırla ve dikkatle bu sürecin en sağlıklı şekilde sonlanmasını bekliyoruz. Bundan yirmi bir ay önce Akhisar Belediye Başkanlığı'na talip olacağımızı ne örgütümüzden ne de milletimizden saklamadan yola çıkmıştık. Adilane ve hakkaniyetli olduğu sürece ister kamuoyu yoklaması olsun, ister ön seçim olsun, her türlü yönteme hazır olduğumuzu ifade etmiştik. O gün ne söylediysek, bugün yirmi bir ay önce ne söylediysek, bugün yine aynı noktadayız. Hiçbir değişiklik yok. Tabii bu yöntemler içerisinde Akhisar'da geçtiğimiz günlerde partimizin yetkili organlarının takdiriyle biliyorsunuz yüz yüze anket yöntemi kullanılmak üzere bir kamuoyu yoklaması yapıldı. Bugünlerde bu kamuoyu yoklaması sonuçlarının genel merkez tarafından değerlendirilmesini bekle- beklemekteyiz. Tabii çeşitli nedenlerden dolayı Akhisar için aday belirleme sürecinin uzamasının da etkisiyle son günlerde aslı olmayan iddiaların internet yoluyla ve bir kısım, tekrar altını çiziyorum, bir kısım basın yoluyla, çünkü burada mesleğini onuruyla icra eden arkadaşlarım da var, hassasiyetleriyle, basın ilkeleriyle, etik kuralları çiğnemeden bu işi yapan arkadaşlarımız var. Onlara minnettarız. Onları her zaman arkasındayız, destekliyoruz. Onlarla beraberiz. Son günlerde bir kısım internet ve basın yoluyla aslı olmayan iddiaların bizlere sorulmadan, bizlerin fikri alınmadan asılsız bir biçimde paylaşıldığını üzüntüyle görüyoruz. Bu tür iddiası, bu tür asılsız iddiaların en ciddi olanını bugün maalesef akhisarpress nokta com isimli internet sitesinde rastladık. O arkadaşımız da buradaysa tabii çok memnun oluruz. Haberi yapan arkadaşımız yok değil mi? Peki. Onu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Kendisini davet ettik. Kendisi bugün bu yayınladığı haberin ardından telefonlarımıza uzun süre çıkmadı. Hemen ardından haberde değişiklik yaptı. Hem haberin öncesi hem sonrası elimizde kayıtlı. Bunu da Akhisar kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Hukuki haklarımı ve sizlerin hakkını ve hukukunu saklı tutmak kaydıyla. Hiç kimse halktan ve Cumhuriyet Halk Partisi örgütünden daha büyük değildir. Evet, söz konusu haber sitesinin yayınladığı haberde şahsımın Akhisar'da anketi yapan firmanın anketörlerine para teklifinde bulunduğumu ve bu suretle anketi yönlendirmek istediğim gibi çok çirkin bir iddiayı sadece benim değil, benimle birlikte yirmi bir yirmi iki aydır gecesini gündüzüne katan, sokak sokak, mahalle mahalle, belde belde, köy köy, Akhisar'ı karış karış gezen, gezen siz değerli arkadaşlarımın da hukukuna ve hakkına saldırıda bulunmuştur. Ve bununla da yetinmemiş, sözüm ona basın danışmanımdan aldığı bilgiyle aldığı bilgiyle benim bu konuyla ilgili genel merkeze çağrıldığım ve savunma yaptığım şeklinde bir algı yaratmaya çalışmıştır.
Tabii değerli arkadaşlarım, bu haberi yapan arkadaşlar kim ise, ki anlıyorum ki aranızda yok, bu haberin kaynağını göstermelidirler. Eğer o kaynak bize söylenirse, o kaynak da kim ise veya kimler ise bize ahlaksız teklifte bulunduğum, anketörlere ahlaksız teklifte bulunduğum konusunda bize hukuki delil niteliği taşıyan bir belge var ise hemen göstermelidirler. Hemen göstermelidirler ki ben de Gökhan Gürel olarak böyle bir hukuki niteliği olan bir belge var ise hem partimin hem Akhisar'ımın önünü açmak üzere hiç tereddüt etmeden siyasi konumumdan feragat ederek hemen Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmeye hazırım. Onurlu davranış bunu gerektirir. Ama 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 işte bu işlerin bir de aması var. O kaynağı gösterememeleri, o haber kaynağını gösterememeleri ve kanıtlayamamaları halinde de aynı hassasiyeti o kişi ve kişilerden bekler. Onları önce örgütümün, sonra milletimin takdirine havale ederek sadece kendimin değil, sizlerin de hukukunu sonuna kadar savunarak onları gidebildikleri son noktaya kadar sizler adına takip edeceğimden emin olmanızı isterim. Ayrıca sözüm ona internet haberinde bahsedildiği gibi genel merkeze bir ifade vermeye değil, her aday adayı gibi zaman zaman genel merkeze giderim ki bu süreçte en doğal hakkımız. Bu çalışmayı yürüten komisyonda bulunan Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızla süreçle ilgili görüş alışverişinde bulunurum. Nitekim geçtiğimiz çarşambada böyle bir toplantının içerisinde bulundum. Hiçbir şekilde bir savunma vermeye ya da bir ifade vermeye gitmedim. Tamamen kendi isteğimle bulundum. Onu da birinci ağızdan duymanızı isterim. Tabii bütün bu dedikoduların ve iftira kampanyalarının neden başlatıldığını çok çok iyi biliyoruz. Partimiz Akhisar'da seçim alacak. Seçim alacak en güçlü partilerden bir tanesi. Biz buna inanıyoruz. Bu partinin örgütüyle bir bütün olduğu algısı yıkılmaya çalışılıyor. Belki de bu parti hem içeriden hem dışarıdan karıştırılmaya çalışılıyor. Biz bu sinemayı daha önce çok gördük. Biz burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde karışıklık yaratılmasına izin vermeyeceğiz. Biz bir aileyiz. yirmi bir ay önce yola çıktık. dokuz Haziran günü de burada hatırlarsınız aday adaylığımı açıklarken bir şey söylemiştim. Bir köşede ellerini ovuşturup bizim kavga etmemizi bekleyenler varsa boşu boşuna beklemeyin. Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimi kazanacak. Sizler ellerinizi ovuştursanız da, iftira kampanyaları başlatsanız da, hazır yapılmış, sipariş edilmiş haberler hazırlasanız da gerçeği ve güneşi balçıkla sıvayamayacaksınız. Bu seçimi biz kazanacağız. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne içeriden ne dışarıdan müdahalelerle kimse parçalayamaz, örgütümüzün ahengini bozamaz. Ben bu oyuna gelmeyeceğimizi tüm Akhisar kamuoyunda bir kere daha ifade ediyorum. Bu tür çirkin iddialara, asılsız iddialara meydan bırakmayacak kadar bu konuda kararlı olduğumuzu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Sayın İlçe Başkanımız İsmail Fikirli Turgutlu'da bir programda olduğu için bu toplantıya katılamadı. Orada bir yine partimizle ilgili programımız var. İlçe sekreterimiz burada, meclis üyelerimiz burada. Acil bir basın toplantısı oldu. Bunun bu kadar aciliyet arz etmesinin sebebi de biliyorsunuz böyle şeyler tam bu kritik günlerde bizim partimizin aday belirleme sürecinin e, sürecinden geçtiği şu dönemde bu tip spekülasyonlar, hele hele iftiralar hakikaten bir takım şeylerin dengesine bozulabilir. Hem Akhisar kamuoyu hem örgütüm birinci ağızdan bunu duysun istedim. Tartışmaya mahal verilmeyecek şekilde bunu açıklayalım istedim. Hiçbir sorun olmadan hangimiz aday olursak olalım kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Soru ya da katkısı olan var mı değerli arkadaşlar? Bundan size biz efendim
Savcılığa suç duyurusunda bulunacak mısınız? Haber kaynağıyla ilgili gösterme.
tabii e, soracağız. Yani nasıl bu kaynağın gösterilmesini önce normal yollardan isteyeceğiz. Evet, sonra hukuki hakkımızı saklı tutacağız, isteyeceğiz. Çünkü bunların tekrarı doğru değil. Biz siyasetin centilmenlik içerisinde yapılmasını istiyoruz. Her şeyin hakkının, hukukun, hayır onu dağıtmıyoruz. Mail atacağız İsmail Bey. Mail atacağız lütfen. Orada bir hata var arkadaşlar. Mail atacağız. Mail. Mail. Mail atacağız. Yani e, o haklarımızı da saklı tutuyoruz.
Kendisini davet ettiniz, geldi.
Ettik gelmedi, evet. Evet ettik değil mi İsmail Bey kendisi?
Tabii tabii tabii. tabii.
Ben telefon ettim şimdi, meşgul zaten.
Kendisi geldi.
Ben ulaşamadım ona da.
Evet. Yani ben sizlere teşekkür ediyorum.
Ettik bilhassa, bilhassa ettik çağırdık.
İşini düzgün yapan her mesleği olduğu gibi sizlere de teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda başımıza çok defa geliyor ama inşallah başkasının başına gelmez.